iki bin yirmi bir yılı TÜİK enflasyon verilerinin iptali istemiyle açtığım davada TÜİK verilerinin emeklilerin aylıklarında yapılacak artışa doğrudan bir etkisinin olmadığı gerekçesiyle davanın idare mahkemesince reddedilmesi ve kararın kesinleşmesi üzerine bugün Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruda bulundum. TÜİK eliyle yoksullaştırılan memur ve emeklilerin hak kayıplarının sonlandıracak kararın Anayasa Mahkemesi'nce verilmesini bekliyorum. iki bin yedi Mart ayı TÜİK enflasyon verilerinin iptali istemiyle daha önce açılan bir davanın görüm ve çözümü Danıştay'da yapılıp uyuşmazlığın esası hakkında karar verilirken iki bin yirmi bir yılı son altı aylık TÜİK enflasyon verilerinin iptal istemiyle açtığım davanın dosyası neden Danıştay tarafından İdare Mahkemesi'ne gönderilir? İdare Mahkemesi neden uyuşmazlığın esası hakkında karar vermez? Kararda enflasyon verilerinin maaşa doğrudan etkisi yok diyerek davayı reddeder. Hakimlerin aylıklarında da artış yapılırken TÜİK enflasyon verilerinin esas alındığını bilmezler mi? Anayasa Mahkemesi emekli ikramiyesi alacağına ilişkin birden çok bireysel başvuruda TÜİK enflasyon verilerini hesaplamaya dahil ederek karar verirken emekli aylığıma doğrudan etkisi olan TÜİK enflasyon verilerinin iptali istemiyle açtığım davada mahkemece TÜİK enflasyon verileri maaşına doğrudan etkisi yok, sadece istatistiki veri denilerek neden reddedilir? Anayasada yazan sosyal devlet ilkesi artık emekliler için uygulanmıyor mu? yedi bin beş yüz lira emekli aylığı artık simit ve çaya da yetmiyor. Büyük şehirlerde on bin liradan aşağı kiralık ev yok. Motorun, benzinin fiyatlarının güncellenmediği gün yok. Emeklilerin pazar ziyareti eski güzel günleri anımsatan nostaljik ziyaretlere dönüşmüş durumda. Siyasi iktidara sesleniyorum. Bu ülkenin emeklileri ülkenin ötekileri değil. İster özelde, ister kamuda yıllarca çalışan, ülkenin ihracatında, büyümesinde, kalkınmasında emekleri olan insanlar. Çalışarak, alın teri dökerek, emekli kesenekleri, sigorta primlerini ödeyerek emekli oldukları gün insanca yaşamak istediler. Geldikleri nokta ise yoksulluk sınırının, açlık sınırının altında aylık. Adaletten, eşitlikten korkmayın.
TÜİK enflasyon verileriyle Enflasyon Araştırma Grubu ENAG'ın, İstanbul Planlama Ajansı'nın, İstanbul Ticaret Odası'nın, Türk İş'in, DİSK'in elinde bulunan geçim endeksi ve enflasyon verileri ile birlikte tarafsız bilirkişilere verelim. Korkmayın adaletten, korkmayın gerçeklerden. Yoksa siz de TÜİK'e inanmıyor musunuz? Açtığım davada haklı olduğumu biliyorum. Tarih bugünleri yazarken TÜİK eliyle memurların, emeklerin yoksullaştırıldığını, bu duruma sessiz kalmayanların da olduğunu yazacak. Ama adaletin gözlerinin kapalı olduğunu yazmasın. Mahkemeye erişim hakkımın, mülkiyet hakkımın, etkili başvuru yolu ve gerekçeli karar hakkımın ihlaline neden olan bu yargılama sürecinin Anayasa Mahkemesi'nce verilecek bir adil kararla sonlanmasını bekliyorum.